Ada, Ayaz, babası ekşi şeker yiyeceğiz, tamam mı? Yüzünü ekşiten kaybeder. Hadi bakalım hangi renk babası, seç bakalım.
Sarı.
Sarıyı aldı baba kızım sen. Mavi. Al bakalım sen de yeşil aldın. Şimdi sırayla yiyeceksiniz, tamam mı? Yüzünü ekşiten elenecek. İlk önce kim yiyor? Ada yiyecek şimdi. Hadi ye bakalım. Yüzün ekşirse kaybedersin, tamam mı? Çiğne bakalım Ada. Çiğne çiğne çiğne.
Ekşi değil galiba.
Aynen ekşi değil bu galiba ya. Hiç yüzün ekşimedi kızım. Sıra şimdi Ayaz'da. Hadi bakalım Ayaz. Ye bakalım Ayaz. Bakalım Ayaz'ın yüzü ekşiyecek mi? Ye bakalım. Çiğne çiğne iyice çiğne Ada gibi. Hadi Ayaz. Çiğne bakalım. Ya Ayaz'ın da yüzü hiç ekşimiyor babası, baksana. Sanırım bu hiç ekşi değil. Biraz gözlerini kırptın Ayaz. Baba da koydu ya. Senin sıran gelmemişti daha. Ne ara başladın? Ada babanın yüzü ekşidi baksana. Ne oldu, çıkaracak mısın? Baba çıkarmaya gitti kızım. Baba kaybetti.